Adım Ayten, soyadım Aker. Ebrar'ımın annesiyim.
İsmim Mehmet AKTÜRK. Kızımızın hastalığını normal aşı, dördüncü aya aşıya gittiğimizde öğrendik.
Ebe kafasını tutamıyor mu dediğinde evet tutamıyor dedim.
Ebe arkadaşımız sağ olsun bizi bilgilendirdi, yani ters giden bir şeyler olduğunu söyledi. Önce devlet hastanesi, sonra imkanımız doğrultusunda özel hastanelere başvurduk. Ardından Manisa Şehir Hastanesi'ne gittik. Buradan da en son İzmir Behçet Uz Hastanesi'ne, Çocuk Hastanesi'ne gittik.
Ve orada tespit edildi S M A hastası olduğunu. Oradaki sekreter hanım, sekreter hanım dediği zaman, senin çocuğun S M A dediği zaman dünyam başıma yıkıldı.
Yeni başladık kampanyamıza. Yani zorlu bir süreç aileler için. İnşallah bir an önce tedaviyi alabiliriz. Yani inanıyoruz ya, bir an önce inşallah kampanyamız e, bitecek diye düşünüyorum.
Herkesin sesimi duymasını istiyorum. Ebrar'ımın yaşaması için, koşması, yürümesi, oturması için. Herkes sesimi duymasını istiyorum.